Tohum gözlemcisi Lalehan Uysal'ın yeni tohum fotoğraflarını izlemek için Yapı Kredi Bomontiada'da gerçekleşen Kurda, Kuşa, Aşa ve Göze sergisine geldim. yirmi dört Ağustos'ta açılan sergi sekiz Eylül'de sona eriyor. Bu cumartesi pazar saat on iki ile sekiz arasında Yapı Kredi Bomontiada Galeri'de ziyaret edebilirsiniz. Sergi süresince olduğu gibi bu cumartesi pazar da saat dörtte düzenlenecek sergi turlarına Lalehan Uysal da eşlik edecek. Sizi şaşırtacak, heyecanlandıracak ve bilgi dağarcığınızı arttıracak bu sergiyi dilerim kaçırmazsınız. Lalehan Uysal fotoğrafları herkesin evine girsin ve tohumlar gibi çoğalsın istiyor. Bu vesileyle açık edisyon olarak sergilenen fotoğrafların dilediğiniz ölçülerde sahibi olabilirsiniz.
Evet, Lalehan Uysal'ın Kurda, Kuşa, Aşa ve Göze sergisindeyiz. Bomontiada'dayız. Lale Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizinle çok güzel bir söyleşi yapmıştık. Ee,
Evet, söyleyecek başka bir şeyim kalmadı.
ama ben evet, şöyle bir şey soracağım.
Ama galiba sorularınız var, bekliyorum.
Şimdi bu sergiyi hazırlarken birbirine eş tohumları yan yana koymakla ilgili böyle komşuluk üzerinden çok güzel bir paylaşımınız olmuştu. Onunla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yani çok basit, şöyle her sergi açan, e, çok iyi bilir ki bazı, e, tabloları, bazı fotoğrafları ya da ne bileyim hangi eser olursa olsun yan yana getirmek bayağı önemli bir çabayı gerektiriyor. Biliyorsunuz bunları yapan küratörlerimiz var. Ama benim tohum fotoğraflarımda bir küratörlükten çok bayağı kendini adama hali var. Ben kendimi adayıp yerlere bunları koyup o mu onun yanında duracak, bu mu onun yanında olacak. Daha bir sergi kur e, ötesine geçiyor. Zaten Sergi Kur'a da buradan <laughs> teşekkür ederim. Büyük bir sabır gösterdiler. Yan yana gelmek istemeyen tohumlar oluyor. Bunlar, e, fiziki veya toprakta olan bir şey değil. Fotoğraflarken benim yaşadığım. Yani bir tane kırmızı biber var, herkesin çok yakından tanıdığı Adana biberi. Ben tek başıma olmak istiyorum diyor. Yanına hiçbir şey asamıyorsunuz. Konu bu. Bazı fotoğraflarda da özellikle, e, birbirleriyle olmak isteyen, orada görmüşsünüzdür yine kırmızı yeşil Gaziantep'in biberleri. Onlar da birbirlerinden ayrılmıyorlar. E, son çektiğim yeni fotoğraflarımın arasında, e, meşe palamudu, ay çekirdeği ve, e, fındık bir kardeşlik kurdular. Onlar da üçü yan yana. Ama, e, bazılarının da, e, üçlü ikili sergilenmesi gerekiyor. Bunlardan biri kınalı bamya. Kınalı bamyanın, e, o pembesini göstermek istediğim için hem küçük hali, hem biraz büyümüş hali, hem işte çiçeği bitmiş hali var. Hem birazcık kurumaya doğru giden uzun uzun halleri var. En sonunda da tohum kanallarının açıldığı üçüncü var. Böyle bir birliktelikler de var. Birbirini çekemeyenler, <laughs> birbirinden hoşlanmayanlar. Renk uyumu gibi bir şeyden söz etmiyorum. O zaten, e, otomatik kendiliğinden gelişen bir şey yerleştirirken. Ama bazıları gerçekten kıskanç, bazıları çok bencil, <laughs> ben olacağım diye. Sergide özellikle birinci salonda hep tek başına yer alanlar var. Yanlarına kabul ediyorlar ama öne çıkıyorlar. Bunlardan biri de biliyorsunuz herkesin çok sevdiği çekirdeği oyalı, merak ettiği.
Hı hı.
Ama bu sefer ona öyle bir ayrıcalık tanımadım. Yanına iki tane arkadaş koydum. Ee, sorunuzun cevabı bu herhalde, değil mi? Yani bir araya gelip gelmeme.
Yani biraz da hayat, hayatın içinden, e, geldi bana. O yüzden bunu paylaşmak istedim.
Evet, tam öyle, tam öyle.
Hoşuma gitti. Yani ilişkileri anlatıyor.
Bayağı bazıları egosantrik, bayağı ben varım diyor ve kendisi olmak istiyor tek başına.
Evet.
Gerçekten paylaşanlar var. Yani bir beşli var mesela. Hiçbir zaman onları beşini bir araya getirince olur mu diye düşünmemiştim ve oldular. Yani bu sergimde bayağı zaman verdiğim, yani düşündüğüm, e, birkaç fotoğrafçı arkadaşım da çok yardım etti bana.
Hı hı.
Bunlardan biri Çetin Korkmaz. Çok teşekkür ediyorum. Kaos halinde bir, e, anda geldi ve tamam biraz ben bakayım kimler kimlerle kardeş, kimler kimlerle kavga ediyor ya ben bakayım dedi. E, son dakikada da biraz el verdi ve noktayı o koydu. Sergi Kur'a da ayrıca sabrı için tekrar teşekkür ediyorum. Zor yerleştirmek. Çünkü çok iddialılar var. Yani gerçekten, e, yanında bazı ş-, e, fotoğraflar olmuyor. Tek başına olmayı tercih ediyor.
Hı hı.
Bırakalım esprisini. Kendisi görkemli olan, e, tohumlar var. Tek olmak istiyorlar. O yüzden öyle bir paylaşımda bulundum.
Evet.
İnşallah cevap olmuştur sorunuza.
Evet, oldu. Yani ben de e, yeniden buradan böyle bir e, ufak da olsa bir paylaşım yapmak istedim. Harikulade bir sergi olmuş.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Pazar günü son, yani sekiz Eylül son gün. Ee, önümüzdeki cumartesi pazar, yani yedi sekiz Eylül saat on altıda yine herkesi peşime takıp tek tek fotoğraflar üzerinden onların bayılana kadar, e, dinlemelerini <laughs> sağlayacağım. Benle birlikte sergiyi gezebilirler.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bekliyorum.